Merhaba arkadaşlar. Yine bir arkadaşımızın, Eray arkadaşımızın isteği üzerine model şirketimiz Fade Gıda. Bugün düşüyormuş herhalde arkadaşlar. Niye düşüyor diye bir bakalım dedi. Gordon Springate'in modeline göre <clears throat> işletme risk içeriyor yatırımcı açısından. Bizim hocalarımız ve Edward'a göre de yatırımcı açısından herhangi bir risk olmadığını, yatırım açısından güvenli olduğunu bize belirtiyor. Ama Springate aynı düşüncede değil, onlarla ayrışıyor. Öncelikle bunu belirttikten sonra işletmeyi aktiflerden değerlendirmeye başlarsak, toplam aktifler içerisindeki bir önceki dönem nakit ve nakit benzerlerinin payı %2,5'muş. Cari dönemde hızlı ve yüksek oranda %0,26'ya gerilemiş. Ve yine yıllık bazda %86,5 hazır değerlerinde, yani nakit ve nakit benzerlerinde azalma olmuş. Brüt işletme sermayesi içerisinde bir önceki dönem %10,5 olan payı cari dönemde %0,83'lere azalmış. Ticari alacakları toplam aktifler içerisinde bir önceki dönemki payı %5 imiş. Cari dönemde %6,28'e artış kaydetmiş. Yıllık bazda da %55 nispetinde artmış. Brüt işletme sermayesinin içinde bir önceki dönem payı %21,5'muş. Cari dönemde %20'lere gerilemiş. Evet, Toplam aktifler içerisinde ticari alacakların payı artarken brüt işletme sermayesinin içerisindeki payı azalmakta. Stoklara baktığımızda toplam aktifler içerisinde stokların payı %11,25 iken cari dönemde %14,5'a, yıllık bazda da %61 oranında artış kaydetmiş. Brüt işletme sermayesi içerisinde de bir önceki dönem %48 nispetinde olan payı cari dönemde %45,22'lere gerilemiş. Evet, tıpkı ticari alacaklar gibi stoklar da toplam aktifler içerisindeki payını artırırken brüt işletme sermayesi içerisindeki payı azalmış. Brüt işletme sermayesine baktığımızda toplam aktifler içerisinde yıllık bazda brüt işletme sermayesi %70 artış kaydetmiş. Bir önceki dönem %23,5 olan payı cari dönemde %32'ye artış kaydetmiş. Sabit kıymetler içerisinde de belirgin bir şekilde payını artırdığını görüyoruz. Toplam aktifler içerisinde işletmenin toplam sabit kıymetleri yıllık bazda %11,82 artarken bir önceki dönem %76,5 olan payı cari dönemde %68'lere azalmış. Tamamını öz kaynaklardan finanse ederek 59.539 TL %25,5 iktisadi varlık artışı kaydetmiş. Borçlarına baktığımızda işletmenin toplam borçlar içerisinde bir önceki döneme göre kısa vadeli borçlarının payını azalttığını görüyoruz. Yine keza uzun vadeli borçların da toplam borçlar içerisindeki payının azaldığını görmekteyiz. Dolayısıyla iki kaynak borçların azalışı net borçlara sirayet etmiş. Net borçları toplam borçlar içerisinde bir önceki %30,5 olan pay cari dönemde %20,5'a gerilemiş. Bunun yanı sıra yine toplam borçlar içerisinde işletmenin öz varlıkları payını artırmış. Borçlar kalemine, kaynaklara daha kapsamlı baktığımızda işletmenin yabancı para pozisyon açığını olmadığını görüyoruz. Hatta yabancı para varlıklarla yabancı para borçlarını karşılama oranı çok hızlı ve yüksek oranda %4944,5 artış kaydetmiş, son derece olumlu. Yine finansman kaynaklarındaki değişikliklerde finansmanda öz kaynağın katkısı %18 artış gösterirken yabancı borçların payı %37 oranında azalmış. Son derece olumlu.
Ve öz kaynağın borca oranı %87,5 artmış. Bu da son derece olumlu. Brüt işletme sermayesi %191 artış kaydetmiş. Son derece olumlu ve net finansal borçlarının %45 azalması da işletme açısından olumlu gelişme. Döviz pozisyon fazlası %235 artış kaydetmiş. Yine ticari borçlarını ticari alacaklarıyla finans etmesi %50 düzeyinde artış göstermesi son derece başarılı ve olumlu. Yani borçlar kısmında, kaynaklar kısmında işletme oldukça başarılı bir performans sergilediğini görüyoruz. <clears throat> Öz kaynaklarına baktığımızda kümülatif karlılık payının toplam öz kaynaklar içerisinde çok fazla bir değişiklik olmasa da kısmen arttığını görüyoruz. Yine devamlı sermaye payını artırmış, toplam öz kaynaklar içerisinde öz sermaye karlılığında hızlı ve yüksek oranda artış kaydetmiş. Öz kaynak tablosu da son derece başarılı. Gelir tablosuna baktığımızda işletmenin satışlarının maliyetinin payını yüksek oranda artırdığını görüyoruz. Net satışlar %20,5 artarken işletmenin maliyetleri %40 düzeyinde artış göstermiş. Yani bu son derece maliyet enflasyonuna işletme maruz kalmış. Yine gelir tablosu içerisinde faaliyet giderlerinde çok bir değişiklik olmamak kaydıyla payını cari dönemde kısmen artırdığını görüyoruz. İyi, olumlu olan finansman giderlerinin payının hızlı ve yüksek oranda azalmış olması. İşletmenin esas faaliyet karı toplam gelirler içerisindeki payı azalmış. Bunu daha kapsamlı nakit akışında göreceğiz. Önce gelir tablosuna, kar oranlarına baktığımızda işletmenin kar artırıcı muhasebe uygulamalarını tercih etmediğini görüyoruz. Kar muhafazakarlığı %59 oranıyla ve yıllık bazda da %109,5 artış kaydetmiş. Mali rentabilitesi %1004 artış kaydederken efektif kar oranı %260,5 artmış. Vergi öncesi karlılık %715 artarken ekonomik rentabilite %1160 artmış.
Faiz vergi öncesi karlılığı %1481,5 artarken birikimli kar %29,5 artmış. Faaliyet karlılığı işletmenin %34 azalmış. İşletme verimliliği %957 düzeyinde artış kaydetmiş. Evet, paranın rotasına baktığımızda şimdi göreceğiz. Aslında işletmenin nakit akış tablosu son derece başarılı gözükmekte. İşletme faaliyetinden nakit girişi %21.677 artış kaydetmiş. Operasyonlardan nakit girişi %8.143 artış kaydetmiş. <clears throat> Şirket gelir tablosunda 17 milyon 857 bin dönem karı kayıt altına almasına rağmen kasasına giren kar 21 milyon 581 TL, yani %21 daha fazla olarak karşımıza çıkmakta. Evet, 21 milyon 581 lira nakit oluşturmasına karşın nakit ve nakit benzerleri 99.557 TL azalmış. Yatırım faaliyetlerinden nakit girişinin yatırımlardan nakit çıkış oranı %22 düzeyinde olup şirket yatırım faaliyetlerinden 3 milyon 246 bin TL nakit açığı vermiş. Yatırıma giden bir şirketin yatırım açığı vermesi olağan arkadaşlar. Ama finansman faaliyetlerinden nakit girişinin yatırım faaliyetlerinden nakit çıkış oranına %134 azalması işletmenin borçlanma gereksinimini duyduğunu gösteriyor. Ya bankalardan ya üçüncü şahıslardan ya da birlikte hisse sahiplerinden bedelli sermaye artırımına giderek finans sağlayabileceğini tahmin edebiliyoruz bu oranla. Diğer oranlar gayet iyi. Fonların %79,5'luk kısmı faaliyetlerinden elde ediliyor. %20'si sermaye artışı ana kaynak oluşturmuş ve %50 de dönen varlık, yani brüt işletme sermayesinin artışı ana kaynak oluşturmuş.
Net işletme sermayesine baktığımızda %59,5 oranında artış kaydetmiş. <clears throat> Göstergelerine baktığımızda nakit oranı 0.18'den 0.94'e, cari oran 1.77'den 3.88'e, likidite oranı da 0.79'dan 1.89'a artarken net çalışma sermayesi %10'dan %23,5'a artış kaydetmiş. İşletmenin likidite riskinin taşımadığını ve yukarı ivmede olduğunu görüyoruz. Faaliyet oranları da vasatın üzerinde, fon yaratma gücü gayet olumlu, faiz ödeme gücünün yüksek oranda artması gayet olumlu, optimum düzey etkinlik oranını artırmış, dolayısıyla gün sayısı düşmüş, faaliyet karlılık oranı azalmış, ekonomik katma değeri artırmış ve otofinansmanını artırmış. Etkinlik oranı da gayet olumlu. <clears throat> Büyüme oranlarını cari fiyatlarla ve reel fiyatlarla takip edebilirsiniz. Karlılık oranı da brüt karın net satışları oranının dışında gayet olumlu. Peki satışlarına bakalım. Faaliyet kaldıracını da 1.62'den 2'ye artırması gayet olumlu. Evet, yurt dışı ihracat gelirleri azalmış arkadaşlar. Bir önceki dönem %15 olan yurt dışı gelirleri ihracatı cari dönemde %10'a gerilemiş. Yurt içi satışları da %38 oranında artış göstermiş. Evet, işletmeyi yurt dışı satış gelirlerinin azalması etkilemiş. Peki hissenin olması gereken fiyatı, evet bu <clears throat> finansallar doğrultusunda gelecekteki tüm ödenecek temettüleri <clears throat> günümüze indirgediğimizde hissenin olması gereken fiyatı 8 lira 71 kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Ben bu tabloyu hazırladığımda borsada 10 lira 98 kuruştan fiyatlanıyormuş. Şu anda kaç liradan işlem görüyor hiç onu bilmiyorum. Borsada düştüğü söylentisi üzerine hemen hazırlanmış tabloyu sizlerle paylaşıyorum. Domadoran Hoca'nın indirgenmiş nakit akım ve büyüme modeline yönelik hisse fiyatı değerlemesinde Bu istikrarı sürdürülebilir ve kalıcı kılarsa %12 önümüzdeki dönemlerde büyüme bekliyor. O da olması gereken fiyatını 8 lira 15 kuruş olarak hesaplamakta. Yalnız bu arada sermaye harcamalarının amortismana göre yüksek olduğu hususunda da bizi ikaz ediyor. 8.71, 8.15 aramızda çok fazla bir şey yok. Evet arkadaşlar, FADE'de değerlendirmiş olduk. Yine bir başka model şirkette birlikte olmak üzere kayıpsız günler temenni ediyorum.